8,5 aylık demek ki bir yarım ay sonra. Ha yok, o oldu, pardon. Ben <laughs> şimdi öncelikle bütün katılımcıları ve meseleyi, vakfı, bütün dinleyenleri çok ciddiye aldığımı söyleyerek başlamak isterim. Bu bir komedyen paranoyasıdır. Yani sizi Saraka'ya alacağım, bütün söylenenlerle dalga geçeceğim. Bu tabii umulan bir şey. Bunu uman çok insan var. Ama çok değiştim. <laughs> Öncelikle bu aktiviteye katılmama sebep olan karıma ve çocuğuma çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde, eğer onlar olmasaydı bu konuşmalardan sonra yapılacak bir yan salonda yapılacak eğlencede bir komedyen olarak sahneye çıkacaktım. Şöyle bir dinledim de Sayın Bakanımızın, hanımefendinin konuşmalarını. O konuşmalarda anlatılan ideal baba benim. Yani açık, bu açık. Yani bunu bilmiyorum, bu bir yarışma mı? Daha sonra bir puanlar verilecek mi ama ben finale de gelmek istiyorum. Yani.